Selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yine factionlarla devam ediyoruz. Dünkü videonun devamı olarak düşünebilirsiniz bunu. Hemen galeriyi açalım. İkinci faction'ımız The North Throne. Bu faction'da 3 tane 2 tane Lord, 2 tane Epic Lord'umuz var. Bunlardan ilki Kingars. Hatta bir yandan şu oyunun sesini bir açayım. Kingars bir tank karakterimiz. Lord olarak zaten Northerner Lord'ları açıkçası hasar anlamında çok iyi karakterler değiller. Genelde tank üzerine karakterler. Freeze üzerine çalışıyorlar. Kingars ultisiyle birlikte özellikle A1 olduktan sonra hem takım arkadaşları hem kendisi için gayet iyi bir tank olabiliyor. O yüzden Northerner karakterleri açısından Lord olarak gayet iyi bir karakter olduğunu söylemek mümkün. Tank olarak ama tabii ki hasar olarak bir şey beklemeniz biraz garip kaçar. Gelelim diğer Lord Legendary şampiyonumuza, Elder. Elder'da yine Kingars gibi aslında bu tank değil aslında fighter ama yine damage olarak düşündüğünüzde çok fazla damage vuran bir karakter değil. Genellikle fighter işte dayanıklılık üzerine olan bir fighter daha çok. Üzerindeki shield'a göre bir damage kazanıyor karakter. Lord özellikleri olarak baktığınızda Kingars şu kısım zaten hepsinde aynı, belli bir aralıkla bütün Northerner şampiyonlarına kalkan veriyor bu üst taraftaki yazılı olan şey. Alt taraftaki olanlar da kendi karakterlere özel Lord bonusları. Kingars'ınki de üzerinizde kalkan varsa Northerner şampiyonlarının bu karakterler %20'lik bir defans kazanıyor. Elder'da ise yine aynı şekilde üzerlerinde kalkan varsa %20'lik bir atak kazanıyorlar Northerner şampiyonları. Bence Kingars Elder'a göre daha kullanışlı bir şampiyon, onu söyleyebilirim. Gelelim diğer iki tane Epic Lord'umuza. Isolde Kingars'ın Epic hali gibi düşünebilirsiniz. İkisi de gayet iyi. Hatta bazı yerlerde Isolde'nin ultisinden dolayı artı bir blok veriyor bu arada ultisi etrafındaki herkese. O yüzden daha kullanışlı olabildiği yerler oluyor. Ama tabii ki Kingars tank olarak baktığınızda Isolde'den ufak bir adımla daha iyi tank olabileceğini söylemek mümkün. Gayet iyi bir tank olduğunu söyleyebiliriz Isolde'nin.
Rourke kendi canından güçlenen bir karakter. Canından hasar kazanıyor. Çok da bir kullanım alanı görmedim açıkçası Rourke için. Lord bonusu yine aynı şekilde defans şey neydi bunun? Atak mıydı? Yok, bunların kendi Lord bonusları yokmuş epik karakterlerin. Mantıklı tabi. Çok da bir kullanım alanı görmedim açıkçası ama kötü karakter olduğunu söylemek kötü olur çünkü Lord karakter sonuçta. Bu neydi? Dagna'ya geçiyorum. Onun dışında Nocturne. Nocturne bir single target mage karakter. Yeri gelmişken söyleyeyim, Infernal Roar'la oynanıyor Nocturne. Bu da ultisiyle düz vuruşlarını güçlendiren karakterlerden birisi. Erken aşamada hasarı gayet iyi ama ileriki aşamalarda hasarı düşüyor. Özellikle Awaken'ları da yoksa karakterin. Erken aşamada hasarı gayet yeterli ama ileriki aşamalarda hasarı düşüyor ama kasabileceğiniz karakterlerden single target mage'lerden birisi Nocturne. Volkira bahsettiğimiz karakterlerden birisi. Hem Arbiter olması sebebiyle hem de uzun range'i sebebiyle oyundaki güçlü fighter'lardan birisi. Range'i çok uzun, kilit olduğu çok yer var oyunda. Her yerde kullanabilirsiniz açıkçası. Ultisiyle havadaki düşmanlara vurabiliyor. Onun dışında önündeki şu Miracle pasifinden dolayı kendi range'inin önündeki bir dost şampiyonu ölürse tekrar kaldırma özelliği var. Gayet güzel bir AoE fighter'ı. Range'i de çok uzun. Gayet kullanışlı bir karakter olduğunu söylemek mümkün. Shamir'im yok iki hesapta da. Ama bildiğim kadarıyla Shamir güçlü bir karakter değil. Hatta talent'ı bile yok yani. Sadece bir kere görmüştüm Shamir kullanan. O da oyunun böyle işte oynadığım zamanlarda 3. ayında falandı yanlış hatırlamıyorsam. A5 Shamir'di o da. Arenada kullanıyordu birisi. AoE Arena'da. Onun dışında hiçbir yerde ne kullanan gördüm ne başka bir şey. Oyundaki en kötü karakterlerden birisi Shamir. Krodor bedava verilen bir karakterdi zamanında. Şu an tabi geçiyor onlar da. Bloğu yüksek bir karakter. Sadece Immortal Codex'te kullanan gördüm. Onun dışında çok tabi kullanım alanı yok ama tank olarak baktığınızda yine defansı ve iki blok arttırması sebebiyle tank olarak kullanacağınız bir karakter olabilir. Tank yokluğunda gider yani. Çok da kötü bir tank değil yani. Öyle söyleyebiliriz. Ama tabi daha iyi tanklarınız varsa Krodor sıralamada aşağılara kadar düşer bence. Daha iyi tanklar var yani Krodor'dan. Isolde mesela Krodor'dan daha iyi bir tank, öyle söyleyebilirim. Fenris yeni çıkan karakterlerimizden bir tanesi. Bunu da deneme fırsatım olmadı açıkçası. Ama marksman olarak range'i çok uzun. Maul gibi bir karakter olarak düşünebilirsiniz. Maul'dan da bahsedeceğiz yeri geldiğinde. Maul'un Legendary versiyonu.
Nasıl diyeyim? Güzel bir alan hasarı olabilecek karakterlerden birisi. 5 tane enemy'ye vuruyor. Ultisi stun atıyor. İşlevsel gayet. Şurada animasyon olarak da görebilirsiniz. Kullanışlı AoE marksmanlardan birisi olabileceğini düşünüyorum. Fenris'in. Ama tabii şöyle bir kıyaslama yapmamız gerekirse Fenris'iniz yoksa ve Maul'unuz varsa gayet ikisi birbirinin yerini doldurabilir. Hatta şöyle söyleyeyim. Maul, Lynx ve Fenris, şu üç karakter birebir aynı olarak düşünebilirsiniz ki Maul epic olmasına rağmen bu üç karakterden bence en kullanışlısı Maul. Hem diğerlerine göre daha kolay oynaması hem de daha kolay elde edilebiliyor. Awaken'ları da daha hızlı elinize geçiyor. Bence bu üç arasında sıralama yaparsam Maul birinci, Fenris ikinci, üçüncü Lynx. Böyle bir sıralama yapabiliriz. Epic olmasına rağmen Maul buradaki şu 3 Piercer'dan en iyi karakter olduğunu söylemek mümkün. Gelelim Gwendolyn'e. Gwendolyn limited karakterlerimizden bir tanesi. Bir healer ama heal basmayan bir healer. Sadece kalkan veriyor bu karakter. O yüzden çok da konuşmak istemiyorum. Zaten elde etmesi de şu anlık mümkün olmayan bir karakter. Anca çok istisnai durumlarda kullanılabilir bu karakter. Şu anda elde edemediğimize göre çok da konuşmanın bir alemi yok ama güçlü olduğunu söylemek bence ne şey olur, fazla olur. Çok güçlü olduğunu düşünmüyorum yani, öyle söyleyeyim. Gelelim Sadie. Sadie yine bir healer ama diğer healer'lardan farklı olarak çok böyle alan etkili bir healer değil. Kendi etrafına daha çok heal veriyor. Asıl önemli özelliği ultisindeki damage azaltma. Bastığı heal'dan çok anlık hasarı, anlık burst'ü engellemesiyle iş yapan karakterlerden bir tanesi. Range'i kısa olduğu için aslında çok fazla iş yapmaması gereken karakterlerden. Sadece Guild Boss 2 ve neydi, Immortal Codex'in healer versiyonunda kullanılıyor çoğu zaman. Öyle söyleyebilirim. Ama tabii healer'ınız yoksa erken aşamada güzel bir healer olabilir size. Ama erken de bu hero ile başladıysanız oyuna devam etmemenizi öneririm. Falcia yakın zamanda galiba değişecek karakterlerimizden bir tanesi. Hatta değişmiş bile olabilir. Ama bu karakter de limited. Yani şu anlık elde edemiyoruz bu karakteri de. Eski hali hiç güçlü değildi ama değişikliklerden sonra veya değiştiyse veya değişecekse nasıl olacağı hakkında bir fikrim yok. Şu anlık zaten elde edemiyorsunuz dediğim gibi. Ama eğer elde ettiyseniz de gerçi zaten oyunu biliyorsunuzdur. Çünkü çok uzun zaman oldu Falcia'ya geleli. Elde edileli yani. Çok güçlü karakter olduğunu söylemek yanlış olur. Karakter gayet güçsüz. Yani o kadar yanlış kullandım ki bu arada kelimeleri. Güçsüz karakter Falcia, öyle söyleyeyim.
Değiştikten sonra tabii daha güçlü olur. Şu an nasıl bilmiyorum. Değiştiyse de değişimleri nasıl olacak? Çünkü değişmesinin sebebi zaten güçlü olması. Gelelim Ardea'ya. Ardea Chaotic Northerner karakter. Bu da Ancient karakterlerimizden bir tanesi. Çıkması zor karakterlerden yani. Sadece Ancient Summon'lardan çıkıyor. Oyundaki en yüksek hasara sahip fighter'lardan birisi bu da ama sadece şöyle bir şey var. Chaos karakterleri biliyorsunuz ki ultilerini bastığında kendi canlarını harcıyorlar. Kendi canlarını harcadıkları orana göre de atak kazanıyorlar. O yüzden bu Chaos karakterleri genelde bosslara girmiyor. Sadece işte arenada olsun, bazı stage'lerde olsun yüksek hasara sahip, alan hasara sahip aynı zamanda ve range'i de çok uzun bir karakter Ardea. Gerekli olduğu yerde aşırı güçlü ama bazı yerlere de girmesi çok zor olan karakterlerden birisi. Ama elinizde varsa kesinlikle kasmanız gereken karakterlerden birisi Ardea. Öyle söyleyebilirim. Gelelim Brokkir. Brokkir oyundaki en iyi tank şu an hala. Gerçi Malvira geldikten sonra yine her türlü en güçlü Brokkir'dir ya. Brokkir dediğim gibi oyundaki en iyi tank. Hem ultisi olsun hem bu talent'ı olsun. Tank olarak elinize geçtiyse hiç sorgu sual olmadan kasabileceğiniz şampiyonlardan en üst sırada geliyor. Oyundaki en iyi tank dediğim gibi her yere giriyor. Bütün contentlerde iş yapıyor. İş yapmadığı yer yok yani, öyle söyleyeyim. Elinize geçerse kesinlikle kasmanız gereken karakterlerden birisi. JR açıkçası JR hakkında çok bir fikrim yok. Çünkü iki hesapta da JR'ye sahip değilim ama Arbiter karakterleri, bu karakterler Ancient karakterleri olacağı için illaki işe yarıyorlar bir yerlerde. JR'nin da Guild Boss 2'ye girdiğini görmüştüm. O yüzden elinizde varsa kesinlikle fighter olarak kullanılabileceğini düşünüyorum. Ama tank olarak kullanılmaz tabii ki. Kendi HP'sini arttıran bir karakter sanırım. Dediğim gibi kendimde olmadığı için çok bilmiyorum karakteri. Ama elinizde varsa kasılması gereken karakterlerden birisi bence. Lynx'i geçiyorum. Şu üç karakterden zaten bahsetmiştim. Buradaki en iyi karakter Maul olduğunu düşünüyorum. Sonra Fenris, sonra Lynx şu anlık. Elinizde varsa bence kasmayın. Yerine Maul kasın. Daha iyi olur sizin için. Lynx için öyle söyleyeyim. Malvira bu karakterde yeni gelen tanklarımızdan bir tanesi. Kendi HP'sine göre hasar kazanan karakterlerden ve sürekli HP'sini yenileyen bir karakter. Tank olarak gayet iyi, güzel, kullanışlı bir karakter olduğunu düşünüyorum tank olarak. Elinizde varsa bence kesinlikle kasılması gereken tanklardan bir tanesi.
Glacius sadece nerede kullanıyor? Northerner Faction'ının stage'ini geçmek için, 12. stage'i 3 yıldız geçmek için 3 tane büyücüye ihtiyacınız var. Bu 3 büyücüden bir tanesi Glacius oluyor. Tek olayı bu. Onun dışında Char çok güçsüz bir karakter. Böyle söyleyebilirim. Sadece 3 tane mage var zaten. Bir de işte Shamir'le birlikte 4. Faction'da çok az mage olduğu için illaki ya Glacius ya da Shamir'e ihtiyaç duyuyorsunuz 3 yıldız geçmek için. Tek olayı bu dediğim gibi. Ya işte Nocturne, Shamir ve Glacius, bunlardan en kullanışlısı Nocturne. Sonra işte ikisini de bilmiyorum gerçi, kullanmadım da ikisi de baya kötü. Shamir'le Glacius'un. Tek işlevi o yani. Lubu yine Ancient karakterlerden birisi. Chaos karakteri yine. AoE hasarı çok yüksek olan karakterlerden bir tanesi. Yine Ardea şeklinde elinizde varsa kesinlikle kasılması gereken karakterlerden bir tanesi. Alan hasarı aşırı fazla. Beklediğinizin çok çok üstüne çıkan bir hasarı var alan hasarı olarak düşündüğünüzde. O yüzden elinizde varsa kesinlikle kasılması gereken karakterlerden bir tanesi. Mary hasar olarak, yani mage olarak baktığınızda hiç hasar vurmayan, sadece şu basic hatayla uyguladığı vulnerability şeyiyle, efekti yüzünden kullanılan, bazen de GVG'de ultisindeki freeze yüzünden kullanılan bir karakter. Epic karakter olarak baktığınızda hasar olmamasına rağmen işlevselliği yüzünden kullanılabilecek karakterlerden bir tanesi. Elinizde varsa full promotion atmak yerine 5. seviyeyi çıkarıp elinizde tutup yani o şekilde kasılması, oynanması gereken karakterlerden birisi bence. Maul'dan bahsettim. Dediğim gibi en işlevsel marksmanlardan bir tanesi Northerner Faction'ın da. Elinizde varsa kasın. Direkt Awaken 5 yapabilirsiniz. Vortex erken aşamadaki en iyi healer'lardan bir tanesi epic olarak baktığınızda. Elinizde Vortex varsa çoğu content'te gayet yeterli bir heal bonusunuz oluyor. O yüzden elinizde olduğu zaman kasılması gereken erken aşamada healer'lardan bir tanesi. Orta aşama ve oyun sonuna doğru tabi düşüyor epic karakter olduğu için. Yerine daha iyi healer'lar geliyor ama orta aşamaya kadar elinizde çok iyi bir healer alternatifi olduğunu söylemek mümkün Vortex'in. Bruenor gayet kötü bir karakter. Kullanan görmedim Bruenor'u. Bence hiç kasmanıza bile gerek yok erken aşamadayken.
Lightlock'tan bahsettik Watcher Faction'ın da healer olarak erken aşamada kullanabilirsiniz ama sadece erken aşamada. Kıyasladığınızda Vortex ile Vortex çok daha iyi bir healer olduğunu söylemek mümkün. Lightlock daha kötü bir healer. Erken aşamada tabi ufak bir şekilde işinize yarayabilir. Olag yine Brokkir gibi epic olarak baktığınızda oyundaki en iyi tanklardan bir tanesi. Ama ultisini basmamanız gerekiyor. Kendi şu pasifinden dolayı her 12 saniyede bir kendi HP'sinin %50'sine kadar eşdeğer kalkan kazanıyor. Ultisini basmadığınız sırada. <clears throat> Gayet iyi bir tank. Kesinlikle kasılması gereken tanklardan bir tanesi. Warroth'un çok bir işlev olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Çok da kullanan görmedim. Bence kötü bir karakter. Hiç kasılmasına gerek olmayan karakterlerden bir tanesi. Evelynn'den bahsettik yine Watcher Faction'ın da çok gerekli olduğunu düşündüğüm karakterlerden birisi değil. Olması da olur yani. Astrid alan hasarı çok yüksek olan epik karakterlerden bir tanesi. Fighter olarak baktığınızda. Erken aşamada belki çok ihtiyacınız olmaz ama late game'de bazı Legendary şampiyonları yerine bile kullanıldığı alanlar oluyor. AoE hasarının yüksek olması sebebiyle. O yüzden orta aşamada bence kasmanız gereken karakterlerden birisi. Erken aşamada çok işinize yaramaz ama. Midan yine güzel healer'lardan bir tanesi. Midan yine HP bazlı Vortex gibi. Vortex'ten tek farkı Midan'ın ultisi debuff siliyor. Üzerinizden zehir falan siliyor. Ama Vortex'e göre çok daha az range'i var. Vortex ile Midan erken aşamada iki healer olarak sizi hayli hayli götürebilecek karakterler. İkisi de kasılır yani, öyle söyleyeyim. Rox yeni gelen bir tank karakterimiz. Bu da aynı Olag gibi en iyi epic tanklardan bir tanesi. Ölümsüzlüğü var ve bu deployment'a göre değil, saniye ile, yani çok daha fazla kullanılabileceğiniz bir ölümsüzlüğü var. Gayet güçlü. Yine kasılabilecek tanklardan bir tanesi. Harpoon oyundaki işe yaramayan karakterlerden, epiklerden bir tanesi. Maul gibi tasarlamışlar ama hiçbir işe yaramıyor. Kesinlikle kasmayın diyeyim. Ve NORTHENER Faction'ını bitirmiş olalım hızlıca. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.